Merhaba, Medyascope ekranlarına hoş geldiniz. Ben Gökçe Çiçek Kösedağı. Bundan böyle Refah İçin Hukuk programında Daha İyi Yargı Derneği Başkanı Avukat Mehmet Gün'e ben eşlik edeceğim efendim. Tekrar hoş geldiniz programımıza ve Mehmet Gün'e de bir hoş geldiniz diyeyim. Hoş geldiniz.
Merhaba Gökçe Hanım, hoş bulduk. Kolaylıklar diliyorum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Beraber ayda bir yaptığımız bu programı Edgar gibi ben de umuyorum sizinle birlikte böyle güzel bir şekilde devam ettiririz diye tahmin ediyorum.
İnşallah.
Şimdi bugün ne konuşacağız? Aslında genelde hukuk, işte adalet, yargı konuları hep böyle iç politikaya dair konuşulur ama bugün biraz dış politikadan bakacağız Türkiye'nin hukuk sistemine. Niçin? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan İsveç'in NATO üyeliğini onayladı. Şimdi artık meclis bekleniyor, meclis kararı bekleniyor. 7 maddelik bir mutabakat metni ortaya çıktı. O mutabakat metninde de İsveç Türkiye'ye şöyle bir garanti veriyor. Diyor ki Avrupa Birliği üyelik müzakerelerinin yeniden canlandırılmasında biz Türkiye'ye destek vereceğiz diyor. Şimdi tabii birçok noktası var bu tartışmanın. Bir yandan işte Avrupa Birliği'nin bazı kriterleri var. İşte Türkiye'nin işte şu an içinde bulunduğu siyasi sistem, hukuk sistemi, yargının içinde bulunduğu durum, demokratik kriterler, bunlar tartışmalı. Bir yandan da şöyle bir tartışma çıktı. Aslında bir süredir böyle işte Türkiye'nin dış politikasında eksen mi değişiyor, eksen kayması mı yaşanıyor, Rusya'dan S-400'ler alındı falan, Batı bloğuyla aramıza mesafe mi koyuyoruz? Şimdi bu kararla yeniden yüzümüzü Batı'ya mı dönüyoruz tartışması çıktı. Ben ilk son söylediğimi size ilk soru olarak yöneltmek istiyorum. Şimdi bu eksen dış politikada yeniden Batı bloğunun bir parçası mı Türkiye deniyor ya. Yani hiç kopmuş muydu ki? Yani bizim özellikle mesela hukuk sistemimiz, demokratik kriterlerimize baktığınızda biz oradan hiç kopmuş muyduk ki? Niye öyle bir tartışma çıktı ortaya?
Bizim rotamız ve eksenimiz her zaman Batı ile birlikte oldu. Hukuk sistemimiz, siyasal sistemimiz, altına imza attığımız uluslararası sözleşmelerdeki taahhütlerimiz hepsi Batı dünyasının bir parçası olmak üzerine kuruluydu. Son zamanlarda sanki böyle başka bir taraflara gidiyormuşuz gibi görüntü oluşmuş olabilir ama bu hiçbir zaman değişmedi. Değişmesinin de mümkün olduğunu düşünmüyorum. Hatta bunu değiştirmenin Türkiye'nin yararına olacağını da hiç sanmıyorum. Biz Batı dünyasındaydık. Biraz soğumuştu ilişkilerimiz, ikili ilişkilerimiz.
Avrupa Birliği ile olsun, diğer ülkelerle olsun biraz soğumuştu. Şimdi tekrar sıcatmak için, ısıtmak için çalışıyoruz gibi geliyor bana. Bu Cumhurbaşkanımızın AB üyeliğini yeniden canlandıralım, İsveç'in o ortak bildirideki sözleri de bunu teyit ediyor. Başka şeylerimiz de, fikir önderlerimiz de bunu aynen paylaşıyorlar. Türkiye'nin rotası hiçbir zaman batıdan başka bir yere gitmemişti. Gitmesi de mümkün değil.
Peki, şimdi Avrupa Birliği açısından Türkiye'nin yapması gereken sorumluluklar ve yükümlülükler neler? Özellikle hukuki boyutunu nasıl değerlendirirsiniz?
En başta tabii akut olarak görünen sorunlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararların yerine getirilmesi meselesi. Türkiye biliyorsunuz Avrupa Konseyi'nin üyesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kendi yargıcımız da var. Onların vermiş olduğu kararlar var. Bu kararlara göre Türkiye'nin mahkum edildiği, devam eden, etmekte olan yargılamalarla ilgili Kavala davası var, Demirtaş davası var. Bu davalarda AİHM'in verdiği kararların gereklerini Türkiye henüz yerine getirmedi. Bu da bizim bayağı aleyhimize sonuçlar da doğuruyor. Görünürde bunların halledilmesi gerekiyor. Sanıyorum Nacho Sanchez Amor da yaptığı, Deutsche Welle'ye verdiği beyanatta bunların yerine gelmesi gerekiyor diye söyledi. Bugünlerde bir de içeride Can Atalay'ın dokunulmazlık meselesi var. Yargıtay İlgili Ceza Dairesi oy birliğiyle aldığı kararla Anayasa Mahkemesi'nin nasıl karar vermesi gerektiği üzerine de yorumda bulunarak serbest bırakılması talebini reddetmiş. Sibel İnceloğlu insan hakları konusunda oldukça uzman bir akademisyen. Onun sanıyorum Diken'de bir yazısı var. O da diyor ki Anayasa Mahkemesi'nin görevini nasıl yapacağını, anayasayı nasıl yorumlayacağını Yargıtay öğretmeye çalışıyor. Aslında tersi olması lazım, Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulaması lazım diye. Bunun çok örneklerini gördük. Akut örnekler diyorum. Yani sistemin ortaya çıkardığı, sorunlu olan sistemin ortaya çıkardığı sorunlu sonuçlar var. Öncelikle bu sonuçlarda bir düzelme olması gerekiyor uluslararası taahhütlerimize uygun olarak. Yine Avrupa Birliği ile ilgili olarak bir şeyler geliştirmeler, ilerlemeler olmasını istiyorsa karşımıza ilk çıkacak olan da bunlar olacaktır.
Hı hı. Örnek verebilir misiniz? Neler olacaktır? Başka örnekler neler?
Yani Sanchez Amor'un söylediği bir şey var. Diyor ki ben mahkeme kararlarını görmek istiyorum, verilen sözleri değil.
O zaman işte Kavala'nın davasında, Demirtaş'ın davasında devam eden davalarında tutukluk hallerinin sona erdirilmesi gerekiyor. Belki yeniden açılan davaların reddedilmesi gerekiyor. Özellikle Osman Kavala'nın davasında ikinci bir dava ile tutuklanmıştı. Onların olması gerekiyor. Akın Atalay'la ilgili olarak yabancıların henüz söylediği bir şey yok. Avrupa Konseyi'nin almış olduğu bir karar var. Türkiye şunları şunları yapmalıdır diye. Bu konularda müsbet adımlar atılmasını bekleyeceklerini düşünüyorum. Daha sonra daha köklü konulara girmeye sıra gelecektir.
Mesela bugün Can Atalay kararı, değil mi? Mesela Avrupa Birliği'nin kriterlerine baktığımızda bu karara bakıp bir ülkenin demokratik kriterlerini ölçer Avrupa Birliği, değil mi?
Tabii ki, tabii ki Avrupa Birliği'nin Kopenhag kriterleri var. Demokratikleşme ve hukuk devleti kriterleri var. Bu arada bir de düzeltme yapmak istiyorum. Akın Atalay dedim, Can Atalay <laughs> olması gerekiyor. Can Atalay'ın meselesi henüz uluslararası mahkemelere yansımadı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmedi. Anayasa Mahkemesi'ne de gitmedi. Şu anda Yargıtay Ceza Dairesi'nin tutukluluğun devamına ilişkin kararını konuşuyoruz. İleriki aşamalarda bunlar gidebilir. Ama Avrupa Birliği'nin üyelik müzakerelerinin tekrar canlandırılabilmesi için Avrupa Birliği'nin beklentisi, Avrupa Konseyi kararlarına uygun olarak Türkiye'deki şimdi bana göre seçimli otokrasi seviyesine gerilemiş olan demokratik sorunları çözmeyi gerektiriyor. Bütün Avrupa Birliği'nin ve NATO üyesi ülkelerin hepsinin ortak bir noktası var. O da kural bazlı bir toplum düzeni olması gerekiyor. Kural bazlı toplum düzeni içinde demokratikleşme olmazsa olmaz şart. Demokratikleşme olması için güçler ayrılığı gerekiyor. Güçler ayrılığı için en başta yargının bağımsız olması gerekiyor. Bu konularda hep bizim sorunlarımız var. Bunlar hep bizim karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Siz bir rapor da hazırladınız değil mi bu konuyla ilgili?
Birkaç tane raporumuz var. Bizim derneğimizin birkaç tane çalışması var. Önemli çalışmalardan birisi TÜRKONFED'in politika belgesi olarak benimsediği Türkiye'nin Orta Demokrasi Sorunları ve Çözüm Yolu diye bir eser ortaya çıkmıştı. O bir rapordu aslında. Demokratikleşme konusunda 2016-2017 yılındaki duruma göre yaşadığımız sorunları tespit ediyorduk. O sorunların çözümü için de önerilerimiz var idi. Bunu Türkiye çapında da dolaşarak anlatmıştık TÜRKONFED'le birlikte. Son derece de ilgi gören bir çalışma olmuştu. İkincisi yargının bağımsızlaştırılması için o oldukça ciddi bir sorun. Yani güçler ayrılığı yapsanız bile Avrupa'nın kendi içerisinde de sorunlu ülkelerin, Fransa'da da sorunlu, Polonya, Macaristan'da sorunlu da hani Fransa'da da sorunlu, Almanya'da da belli bir derecede sorunları var. O sorunları da çözmek üzere biz bir çalışma yapmıştık.
Pandemi döneminde. Onları da A'dan Z'ye Türk Yargı Reformu ismiyle yayınladık. Uluslararası alanda da tartışmaya açmıştık. Bu iki tane raporumuz özellikle onları bahsedebilirim. Üçüncü bir kalem olarak, gerçi ikisinin içerisinde de yer alıyor ama üçüncü bir rapor da HSK'nın ve Adalet Bakanlığı'ndaki yetkiler de birleştirilerek Adalet Yüksek Kurumu'na dönüştürülmesi yolunda bir önerimiz var. Yani üç tane köklü rapor söyleyebilirim bu yolda biz kendi ülkemize katkıda bulunabilmek için. Başa gitmek istiyorum. Türkiye'nin Orta Demokrasi Sorunları ve Çözüm Yolu isimli eserimiz ortaya çıktığında durum şuydu. Türkiye orta gelir tuzağına yakalanmış, milli gelirini orta seviyeden yukarıya götüremiyor. Bütün ülkelerde benzer bir sorun oluyor. Onu aşmak için ne yapmak gerekiyor? Cevap, orta demokrasi tuzağını aşmak gerekiyordu. Bana da onun için gelmişlerdi. Çünkü daha öncesinde ekonomistler orta gelir tuzağının aslında orta demokrasi tuzağının bir sonucu olduğunu tespit etmişlerdi. Biz o zaman orta demokrasiydik. Yargı kısmen bir bağımsızlığı vardı, bazı sorunlarımız vardı. Hani dışarıdan birilerinin etkisi altına girebiliyordu. FETÖ'nün işte devlet güçleri içerisine yuvalanması, bir paralel devlet haline gelmesi gibi durumları önleyemiyordu bizim sistemimiz. Yine de fena değildi diyelim, ortalama bir demokrasimiz vardı. O zamandan bu zamana 2017 anayasa değişikliğiyle biliyorsunuz güçler ayrılığı fiili olarak yok oldu. Bazen ortaya çıkabilir, bazen kaybolabilir. Yani Cumhurbaşkanı olarak seçilen kişi eğer mecliste muhalif bir partide olursa o zaman güçler birleşmesi olmuyor. İşte yargı da bir dereceye bağımsız oluyor, yasama da bağımsız oluyor. Ama mevcut sistemde Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanan bütün güçlerin sahibi oluyor. Bizim önerimiz şeydi, yani bu sistemin içerisinde yasamayla yürütmenin ayrışması biraz zor. Çünkü bir taraftan kanun çıkaracak, öbür taraftan icra edecek. İcra edilen şeylerden çıkan sorunları kanuna dönüştürecek gibi bir zorlukları var. Fakat yargının yürütme ve yasamadan tam bağımsız olması gerekiyordu. O konudaki en ciddi önerimiz Adalet Yüksek Kurumu oluşturma önerisi. Tamamen bağımsızlığı ortadan, bağımlılığı ortadan kaldıracak bir öneriydi ama tam tersi oldu 2017 anayasa değişikliğiyle. Yargı Adalet Bakanlığı'nın bir uzantısı gibi oldu Hakimler Savcılar Kurulu. İşte öbek öbek bazı hakim teminatları var. Yargıtay'da hakim teminatı var, Danıştay'da var ama diğer mahkemelerde yok. Hakim teminatı olmayınca bağımsızlıktan bahsetmeye gerek yok. Zaten Hakimler Savcılar Kurulu istediği yere istediği zaman tayin edebiliyor. Sadece meslekten çıkarma kararlarını yargı denetimine götürebiliyoruz. Diğerlerinde hiçbir şey diyemiyoruz. Öyle olunca Hakimler Savcılar Kurulu öyle olunca üyelerini yürütme atayınca, başkanı da Adalet Bakanı olunca Şey demek doğru oluyor. Hakimler, Savcılar Kurulu şeyin bir parçası oldu, yürütmenin bir parçası, uzantısı oldu demek gerekiyor. İşin doğrusu da o. Öyle olunca da demokratikleşmeden çok uzaklaşmış oluyoruz. Geriye tek şeyler kaldı, seçimler kaldı biliyorsunuz. Seçimlerde öyle bir adaletsiz seçim sisteminin içerisine girdik ki özellikle 2023 seçimlerinde. Yani iyi ki seçimler var, sadece sayım kısmı şey oluyor. Seçimlere giderken hepsi iktidarın üstünlük kurabileceği bir şekilde tasarlanmış durumda. Bütün bunlar bizim karşımıza çıkacak. Yani bizi kendi içlerine kabul etme, davet etmelerini, kabul etmelerini istediğimiz Avrupa Birliği olsun, daha geniş bir çerçevede NATO üyeleri olsun, daha geniş bir çerçevede Birleşmiş Milletler'in kararları olsun, bizlerden bunları bekliyor. Ama gündemimizde Avrupa Birliği olduğuna göre Avrupa Birliği işte kalkacak, diyecek ki yargı bağımsız mı senin ülkende? Biz onlara diyemeyiz. Sizin ülkenizde bağımsız değil, bizde de bağımsız olmasın diyemeyiz. Eğer o kampın içerisine gireceksek daha yüksek standartları gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bilmiyorum, bir uzun bir cevap oldu ama senin soruna cevap oldu mu?
Yok. Elbette efendim, gayet açıklayıcı bir cevap oldu. Ben de buradan diyorsunuz ki aslında siz bu kriterleri karşılıyor musunuz diye soracak Avrupa Birliği bize. Siyasi açıdan da zannediyorum bir manevra gibi kullanıldı Avrupa Birliği maddesi ya da gitmeden önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buna vurgu yapması. Çünkü zannediyorum Cumhurbaşkanı Erdoğan da, hani Sayın Erdoğan da bunların sorulacağını, işte yargı sistemine, işte siyasi sisteme bakılacağını biliyor. Ancak herhalde bir manevra alanıydı ya da burada bu yönde bir niyet beyanı mıydı bilmiyorum.
Bu bir istek, yani ilişkileri sıcaklaştırmak için bir istek beyanıydı. Bir pozitif gündem oluşturabilir miyiz diye bir beyan diye düşünüyorum ben. Hatırlarsanız bundan birkaç sene önce Yunanlı iki asker sınırı geçtiği için tutuklanmıştı. O olaydan bir süre sonra da Varna'da Avrupa Birliği ile Türkiye'nin bir toplantısı olmuştu. Türkiye o toplantıda özellikle vize serbestisini gerçekleştirmek için bazı hazırlıklar yapmıştı. İşte verilerle ilgili düzenlemeleri, terörle mücadele kanunundaki düzenlemeleri Avrupa Birliği'nin istediği seviyede geliştirmek üzere hazırlıklar, taslaklar hazırlamışlardı. Ama orada bile o Varna toplantısına katılan Türk diplomatlardan duyduğum şey şuydu. Yani Yunanlı askerleri bahane ederek top çevirdiler, hiçbir konuyu konuşmadılar. Oysa biz istediklerini hazırlamıştık diye. Bu vize serbestisi, gümrük birliğinin modernizasyonu meseleleri Türkiye için oldukça önemli meseleler. Gümrük Birliği mesela aleyhimize çalışıyor. Mallarımız Avrupa Birliği'ne serbestçe giriyor.
Serbestçe dolaşıyor fakat o malları üreten insanlar dolaşamıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir ticari ilişki içerisindeyiz ve insanlar gidemiyorlar. Bütün bu konularda ilerlemelere ihtiyaç var ama Avrupa Birliği bunları ilerletmiyordu. İki temel sebep söyleyebiliriz politik olarak. Birincisi Avrupa Birliği kendi işte hinterlandında diyelim ki o arka bahçesinde, Balkanlarda vesairede gelişimini tamamlamadan Türkiye'yi de alabilir mi? Ya da Türkiye aldığı zaman baş edebilir mi Türkiye gibi büyük bir ülkeyle? Alması mümkün olur mu? Türkiye öyle girmek ister mi? Öyle bir şey sorular var. İkincisi de Türkiye'nin özellikle bu Avrupa Konseyi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde almış olduğu olumsuz kararlar, onları yerine getirmemiş olması, bir zamanlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Avrupa'da yaptığı şeyler, Avrupalılarla böyle kafa kafaya çatışan, yani kamuoylarını bile birbirine zıt taraflara sürükleyen açıklamaları falan.
Hollanda ile oldu, Almanya ile oldu.
Tabii tabii. Bence Almanya'nın mesela Erdoğan'ın Almanya'da bir gösteri bir toplantı yapmasına Almanya'nın karşı çıkması ben demokratik ve hukukun üstünlüğüne uygun bulmuyorum ama politik olarak böyle şeyler, tedbirler alıyorlar diyelim. Bütün bunlar biz bir şey isteyen durumunda olduğumuz için bize bir şey vermesini beklediğimiz insanları güçlendiriyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği bu ne bir pozitif gündem oluşturma konusunda ne işte Türkiye'nin tam üyelik görüşmelerini ilerletme konusunda çok istekli olmadı. Hep top çevirip durdu. Ne zaman ki Ukrayna krizi çıktı, işte Avrupa'nın güvenliği Türkiye'nin işte alacağı şeylerle ilgili olmaya başladığı zaman ilişkiler sıkılaşmaya başladı. Gelip gittiler biliyorsunuz. O şeylerle birlikte bir yine de istenilen seviyeye gelmedi. Türkiye bunu canlandırmak istiyordu. Cumhurbaşkanı söylediği odur. İsveç'ten böyle bir konuda destek istiyorum demesi odur. Başka ülkeler de bu konuda şey konuşuyorlar. İşte NATO'ya girmesine evet dersiniz diye mesela bu Belçikalı bir Michel var, soy ismini hatırlıyorum da ismini hatırlayamadım. Mesela o da işte biz görüştük, gündemin kapsamı hakkında olumlu düşünüyoruz falan gibi şeyler. Onları canlandırma arzusunun bir gereği olduğunu düşünüyorum ama yani Avrupalılar yine bizim karşımıza çıkıp yaptırımlara siz de katılacaksınız diyebilirler. Nitekim dün ben özel temsilcileriyle TÜRKONFED adına bir toplantı yapmıştım. Biz Gümrük Birliği modernizasyonu, vize serbestisi, ondan sonra Türkiye ile Avrupa arasında bir ortak hedef belirlenmesine ihtiyaç olan konuları kendilerine anlattık ama o da diyor ki yani Bizim işte size ihraç ettiğimiz ürünler bir kısmı şeye gidiyor, Rusya'ya gidiyor. Tranziti önlediniz ama yeniden ihracatını da önlemenizi bekliyoruz gibi talepleri oluyor. Bakalım bu pozitif gündem nerede, nasıl, ne zaman oluşur diye. İzninizle şunu da söylemek istiyorum.
Lütfen.
Bizim bu oluşturduğumuz A'dan Z'ye Türk yargı reformu iki şey yapıyor. Birincisi <clears throat> yargıyı bağımsızlaştırıyor. Bizim açımızdan siyasi bir mesele değil, yargı teknik bir mesele. Yargının bağımsızlığı da hizmetinin kalitesinin bir numaralı kalite şartı. Biz öyle bakıyoruz. Yani bir siyasi tartışmaya girmek istemiyoruz özellikle Türkiye içerisinde. Siyaseten tarafsız bir sivil toplum kuruluşuyuz. Ama öbür taraftan kalite şartı olarak bağımsızlığını sağlayınca güçler ayrılığının en önemli hususunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bunu böyle diplomatlarımıza ve Avrupa Birliği temsilcilerine açıkladığımız zaman çok böyle beklemediğimiz bir şey gördük, ilgi ve saygınlık gördük. Çünkü diyorlar ki ya bu meseleye böyle bakıyorsunuz, Avrupa için de çözümleri getiriyoruz. Ve bir de getirdiğimiz ortam hem demokratikleşmeyi sağlıyor ama aslında bizim demokratikleşmeyle derdimiz yok. Yargının bağımsızlığını sağlamak üzerinde şey yapıyoruz. Bize demişlerdi yani bunlar sizin işte ülkeniz için soft power'ına yaptığınız bir katkıdır. Bu bir pozitif gündem maddesi olacak olursa bu da onlardan birisi olabilir idi. Bu bakımdan da böyle bir şeyimiz var, sevincimiz var. 5-6 Haziran'da Brüksel'deydik. Avrupa Birliği'nin bütün politikacıları ve bürokratlarıyla görüştük. Çok saygı gördük. Daha öncesinde Mayıs'ın sonlarında İngiltere'deydik. Lordlar Kamarası'nda tanıttık. Orada da bambaşka fırsatlar falan çıktı ortaya. Böyle bir heyecan da yaşıyoruz. Eğer Avrupa Birliği ile Türkiye arasında ilişkiler ilerleyecek olursa bizim derneğimizin, başkanı olduğum derneğin de çok hazır olduğu bir çözüm önerisi var.
Program var, bir programımız.
Çözüm önerisi var. Evet.
Peki, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, zamanımız doldu galiba, öyle mi? Hızlı mı geçti?
Devam edebiliriz.
Evet.
Benim sorularım bitti.
<laughs>
<laughs> Siz neler söylemek istersiniz? Eklemek istediğiniz ne var? Buyurun.
Ben şunu söylemek istiyorum. Yani Türkiye, en başta demiştik ya Batı dünyasıyla çok bütünleşik rotası orasıdır diye. Birincisi ülkü olarak Türkiye o yöne gitmek zorunda. Çünkü felsefede, bilim teknolojide, sanayide biz Batı'dan alıyoruz.
Yani bu Akkuyu Nükleer Santrali, Seydişehir Alüminyum Fabrikası, S-400'ler falan gibi kritik konularda Cumhuriyet'in kuruluşunda da Kurtuluş Savaşı'nda da Ruslar kendi şeylerine, hesaplarına uygun olduğu için gelip Türkiye'ye yardım etmişler. 1980'lerde Türkiye Kanada'dan Kandu nükleer santralini almak istiyordu. Onlarla bir anlaşma da yapılmıştı. Batılılar engel oldular buna. Öyle olunca <clears throat> Türkiye zaman zaman öbür tarafa yaklaşıp öbür taraftan bir şeyler almak durumunda kalıyor. Ama yerini hiçbir zaman değiştirmedi. Hep Batı dünyasının bir parçası. Şimdi o...
İlhan Uzgel, Profesör Doktor İlhan Uzgel de bunu çok vurgular, çok konuk alıyorum ben.
Ay,
S-400'ler sürecinin başından beri. Hep o yani bunlar yapılabilir, işte bir denge politikası, S-400'ler alınsa bile çalıştırılmayacak.
evet.
Ama Türkiye'nin ait olduğu yer Batı'dır, Batı'da kalacaktır yani. Oradan kopması imkansız, çok güç bağlı.
Başka sebeplerden de söyleyeceğim. Bilim teknolojide biz onlardan alıyoruz bilim teknoloji. Yani imalat sanayimiz var. Oldukça güçlü bir imalat sanayimiz var. Japon,
Ekonomik bağımlılık da ağırlıklı olarak Batı'ya zaten, değil mi?
evet, her bakımdan şey damla. Yani böyle mesela biz kuru üzüm üretiyoruz ya Türkiye'de ya da kayısı üretiyoruz ya.
Ekonomik ilişkiler yani %80.
Dünyanın %70'ini sağlıyor Türkiye. Aşağı yukarı. İkisinde de dünyadaki kuru üzüm üretiminin, kayısı üretiminin, hatta fındık üretiminin %70'ini falan Türkiye sağlıyor. Şimdi bu şeylerin, ürünlerin seçilmesi konusunda bir örnek vereceğim. Kuru üzümün çürük olanlarının ayıklanması konusunda eskiden şöyleydik biz. Kocaman böyle sınıflar gibi dizilmiş masalar vardı. Orada kadınlar, onlar elleriyle bu şeyleri ayıklarlardı. Aradan zaman geçti. Sanıyorum Belçikalı bir firma, bir tane de Fransız firma da var. Onlar lazer teknolojisi şeyle böyle precision teknoloji dediğimiz çok ince teknolojileri geliştirdikleri bir sistem kurdular. Yani o kurdukları sistemle böyle üzüm akıyor. Lazerle çürüğünü buluyor. O çürüğünü hava üfürerek öbür tarafa düşürüyor. Düzgünleri geliyor. Yani 30 tane köylü kadın bir araya gelip bir ayda yaptığını o sistem bir saatte yapıyor. Şimdi bizim böyle teknolojilerimiz yok. Bunları almak zorundayız. Zeytinden mesela zeytinyağını daha fazla çıkartabilmek için almak zorundayız. İşte ne bileyim biz onları üretiyoruz. Ürettiğimiz malların yarısından fazlasını oraya satıyoruz. Yani yediğimiz ekmeğin yarısı var ya, yarısı oradan geliyor. Senede 200 milyar dolar borç alıyoruz. Batı dünyasından alıyoruz. Körfez bize o kadar borç veremez. Borç vermek istese bile onların sermayesi bile Batı dünyasına çok bağımlı. Güvenliğimiz öyle bağımlı. Öyle olunca hani bizim başka hayallere kapılmamız da hiç akılcı ve doğru gelmiyor. Zaten Türkiye, dikkat edin, 85 milyon insanımız var.
Enerjiyi ithal ediyoruz. Ürettiğimiz malların ham maddesinin %70'ini ithal ediyoruz. Yani ithal ettiğimiz malları işliyoruz, ihraç ediyoruz. Böylelikle ekmeğimizi kazanıyoruz. Bu şartlarda bizim başka şeyler arıyor olmamız hiç doğru değil. Eğer gerçeklerimiz böyle olduğuna göre o kampın içerisinde ikinci sınıf ya da üçüncü sınıf bir ülke olmayı kabul etmemiz de hiç doğru değil. Eğer birinci sınıf bir ülke olmayı hedeflersek o zaman bu teknolojiler gelir, yatırımlar gelir ki geliyorlardı, şimdi geriye gitmeye başladılar. Gelirler, bize üretmeyi şey gösterirler, bilimi onlardan alırız, eğitimimizi ona göre güçlendiririz, katma değerli üretimimizi artırabiliriz falan. Şimdi bizim bunları yapabilecek iken bu kapıyı kapatmaya çalışmamız. Örneğin düşünün, Twitter, Facebook yok. Ya da iş sektöründe SAP yazılımı yok. Kocaman şirketler yönetilemez hale geliyor. Ya da mimarlık sektöründe Autodesk yazılımları yok. Ya da bilgisayarlarımızdaki e-postalar gönderiyoruz ya. Onları gönderdiğimiz Outlook yok. Microsoft buraya gelemiyor. Ya da WhatsApp var ya, WhatsApp herkese haberleşiyor. Bunların olmadığını düşün. Bir düşünün yani Türkiye nereye gider? Şimdi onun için bizim böyle hayalleri falan şeyi bırakıp gerçeklerimizle yüzleşip o şeyin, o toplumun içerisinde birinci bir sınıf bir toplum olmamız gerekiyor. O birinci sınıf toplum olabilmek içinse en başta yapmamız gereken tam bağımsız yargı, kusursuz hukukun üstünlüğü, başkalarının tecrübelerinden yararlanarak kendimiz için en iyi hukukun üstünlüğünü sağlamak, oradaki sorunları çözmek. Sonra da kendimize daha iyi bir yönetim sistemi oluşturmak. Mesela bizim şeye ihtiyacımız yok. Yani yöneticilerimizin aynı kalmasına ihtiyacımız yok. İhtiyacımız şu, kurumsal yönetime ihtiyacımız var. Kurumsal yönetim için hukuka ihtiyacımız var. Hukuku işletecek bir yargıya ihtiyacımız var. O zaman biz şahlanır gideriz. Neden böyle bir şey yapalım ki? Yani bir kişi iktidarda kalsın, bir kişi muhalefette kalsın diye böyle siyasetin kendi kendi içerisinde girmiş olduğu böyle bir oligarşik bir oyun var. O oyunu sürdürebilmeleri için biz neden vazgeçelim ki bu parlak geleceğimizden? Mal varlıklarımızın değeri şu anda eğer biz orta demokrasi seviyesine geri gitsek Gökçe Hanım, mal varlıklarımız 3-4 katı değere ulaşıyor. Milli gelirimiz 3-4 katı değere birkaç sene içerisinde çıkabilir. Onun için Batılıların, Avrupa Birliği'nin bizim karşımıza çıkıp da mesela Sanchez Amor diyor ya, ben şunları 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 istiyorum diye. Doğru söylüyor adam, İspanyol, doğru söylüyor. Onun bize söylemesine gerek kalmadan bizim şunu dememiz lazım. Arkadaş biz yargımızı şöyle bağımsızlaştırdık.
Demokrasimizi şöyle geliştirdik, güçler ayrılığımızı. Yönetim sistemimizdeki şu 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 sorunları şöyle geliştirdik. Siyasetçilerimizin, oligarşik siyasetçilerimizin Türkiye'yi otokrasiye sürüklemesini önleyecek şu tedbirleri aldık diye kendi kendimize ortaya çıkabiliriz. Bunun için başka birisinin bize yol göstermesine gerek yok. Bunu söylemek isterim. Biraz uzun söylüyorum ama.
Tabii. Ben aslında ilk soruda böyle bunlara açmanızı istemiştim ama belki ben de böyle biraz kurcalamam gerekiyordu sanırım.
Evet.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum Mehmet Gün. Çok sağ olun. Bir sonraki ay bir daha görüşürüz izleyicilerimizle. Bizi izlemeye devam edin efendim. Refah İçin Hukuk Programı'nın şimdilik sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Daha İyi Yargı Derneği Başkanı Avukat Mehmet Gün'ü dinlediniz. Çok sağ olun.